Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen izat İzâ Nisa nisâe Fetalikuhunne lidetihine Ve asul idde Öçekullâhe rabbeküm La tuhricuhunne min buyutihine Ve la yahrucne illa Yetine bi fâhşetim mübeyyine Ve hududullah Ve men yetiâde hududallâhi Fekad zâlemenevse La tejdil ala Allah yuhti ba'de zalike emra hizabel ane celeh hunne femsigu hunne bi marufin efarik hunne bi marufin ve şiddu zevi adl minkum yaqimü şehadete lillah zalik miyazu bihi men kana yu'minu billahi ve li'lahi ve men yeteqilla Allah yecellehu ve yezuhu min aysulayatesi ve men yetevekkel alallahi fe ve hasbü inna allahe baligu emri kad cialallahu li kulli şeyin kadra ve la yeisne minel mehidi min nisaiki min nitsebtu feydetuhu ne selasetu eşhuri ve la ilem yehin ve vülatil ahmali eceluhu ne iyyedane hamlehu Men yetekallahu ye min emrihi yusra zalike emrul lahi enzelehu ve men yetekallahu yekfir anhu ve yuzim lahu ecra eskenu hunne min haysu sekantum bi vujudikum ve la tudarru hunne ellei tudayiku <Sessizlik> aleyhin ve in kunne ulace hammen fe enfiqu aleyhin hacca yedane hamlehu Fein azane leküm fe atuhun ucurahun ve temiru beyneküm bi maruf ve intiasatun fesutuzu lehu uhra li yunfikzu seyatim min seyati ve men kudir aleyhi <laughs> rizkuhu fel yunfik min ma atahullah la yukellifullahu nefsen illa ma atahah Seyyidullah bade yusri yusra ve keyyin min kariyetin atetan emri rabbiha ve resulihi fasibne hisaben şedide ve azabna azaben nükre fezakat ve bale emriha kane akibetu emriha husra Allahu lehu azaben şediden fece kullah ya ulil babillezine amenu katen Allahu ileyküm zikra Resul'e yetru aleyküm ayatillahi min beyinatil âmenû amenü ve amelüs salihati ile Ve meyyumin billahi ve yâmez salihay yudhulhu cennatin tecrümin enhar validine fiha ebede kat asenallahu lehu rizka. Allahu lezaleka seba ve minel azmis lehûnü. Yetenezzelül emru beynehünne li talemu en Allah ala kulli şeyin kadiru ve en Allah kat bi kulli şeyin ilma. Sadakallahu lazim.